Aman Allah'ım neler oluyor orada?
Dudu! Dudu! Betüş açın, biz geldik.
Anne lütfen. Anne lütfen diyorum. Perihan teyze. Annem kapıyı sihirlemiş, açamıyorum.
Hay Allah, biz içeri girip engellemeyelim diye sihirlemiş.
Anne anne ne olur aç şu kapımızı, yalvarırım.
Hayır.
Ah Dudu, ah, ah.
O zaman biz de kapıdan girmeyiz, sihirle gireriz.
Aa, İnanamıyorum, bunu bile düşünmüş.
Bir dakika, bir dakika. O zaman ne yapalım biliyor musun? Çatıdan girelim.
Aha! Yok oldular. O zaman biraz da salona bakalım. Ha? Aman Allah'ım, aman Allah'ım neler oluyor? Gözlerime inanamıyorum, neler oluyor orada?
Akya paska pira paska.
Anne lütfen yeter artık, dur kes şunu.
Aman Allah'ım neler oluyor?
Ne bağırıyorsun o zaman?
Aa! Suzan, Suzan, Suzan çabuk, çabuk giyin Suzan. Çabuk üstüne bir başına bir şeyler giyin. Betüş Hanımlara gidiyoruz.
Ay saçmalama.
Bu sefer ben sana bir şey söylemeyeceğim. Kendi gözlerine göreceksin. Tamam hadi giyin. Yolda kurullarım ben seni. Hadi yürü.
Aa, öyle üzgün üzgün durmayın. Bana öyle bakmayın. O seni hiç aldatmadı Dudu. Yeter. Beni aldatmayacak olsanız niye beni Periliçe'ye şikayet ettiniz? Tabii bana bol bol ceza versin de ben de ayak altından yok olayım diye, değil mi? Ha?
Hiç de değil anne. Perihan teyze sana kendisi sihir yapmamak için seni şikayet etti. Ama sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Babamı...
Kesin konuşmayın. Ben sizden daha fazla üzülüyorum bunu yaptığıma.
Anne lütfen şu kapıyı aç, Sadıklardır. Sağ ol.
Açıldı, gel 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 gel. Gel gel gel, kendin gör. Gel kendin gör. <laughs>
Allah kahretmesin seni. Bu Allah cezanı versin Avni. Burada hiçbir şey olduğu yok, görmüyor musun? Bayram arifesi herkes mahalle burada toplanmış. Ne sihiri ne kazanı.
Aa, öyle deme. Bunlar biraz önce mahalle hepsi sihir yapıyordu. Öyle değil mi Dudu Hanım? Böyle böyle yapmadınız mı?
Ay tövbe tövbe.
Aa, herkes bizde. Erkenden bayramlaşmaya gelmişler.
Aa, anne, Perihan teyze hoş geldiniz de siz gerçekten bayram gününü mü karıştırdınız?
Siz asıl bayramı demin görmeliydiniz.
Aha! Aha köpek konuştu. Duydunuz mu? Köpek konuştu, köpek konuştu.
Avni.
Suzan. Vurma Suzan ama gerçekten konuştu.
Konuşma.
Suzancığım.
Köpek konuştu diyor.
Allah'ım hala konuşuyor.
Suzan o konuşuyor. Ben niye konuşamıyorum? Köpek konuşuyor, ben konuşuyorum.
Kime diyorum? Kime diyorum?
Vurma Suzan.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.